Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü video bizim tavşanımızın son bölümüdür. Bugün artık biz tavşanımızı bitireceğiz. Bir önceki videolarda vücudunu ördük, kalan parçalarını da ördük. Tavşanımız neredeyse hazır. Bugün artık yüzünü şekillendireceğiz. Şu parçalarını da dikeceğiz ve tavşanımız hazır olacak. Eğer siz de hazırsanız o zaman başlayabiliriz. Ve öncelikle yüzünü şekillendireceğiz. Bu şekilde ince bir ipim var ama sağlam olsun. Eğer elinizde varsa aynı renk seçerseniz daha iyi olur. Daha sonra uzun bir iğnem var. O benim işimi kolaylaştırıyor. Şuradan yaklaşık ortayı buluyoruz. Bir sırayı bırakıyoruz. Bakın şuradan bir sırayı bıraktık. Daha sonra orta kısmından değil, hafifçe sola, hafif yarım ilmek, bir ilmek gibi sol, tam orta olmasın. Daha sonra şuradan batırarak gözünün dış kısmından orta kısmında çıkartacağız. Küçük bir kuyruk bırakıyoruz bağlamak için. İç kısmından batıracağım. Daha sonra aynı yere çıkartacağım. Demen battığım yerden çıkartıyorum. İpi şu aşağı doğru getirmemiz gerekiyor. Gözünün alt kısmına geçsin diye. Parmağınızla bastırıyorsunuz. Hafifçe çektik. Tamamdır. Şimdi bir ilmek alıyoruz. Bakın şu sağa doğru bir ilmeği aldık. Karşı tarafa çıkarttık. Yandan gözünün orta kısmından çıkartıyorsunuz. İçten batırdık ve aynı yerden çıkarttık. Demin battığımız yerden. Parmağımız yardımıyla bu şekilde ipimizi tutuyoruz. Gözünün alt kısmına yerleşsin diye. İki ipimiz de bakın biri burada, biri burada. İkisinden de tutarak çekmemiz gerekiyor. Çok fazla çekmeyin. Sadece yüzünü şekillendirmek için. Fazla çektiğiniz zaman gözler içine fazla gider. Bu sefer çok üzgün veya çok kızgın bir oyuncak gibi oluşacak. Bunun olmaması için çok az, sadece biraz canlı tutalım diye, yani canlansın diye hafifçe çekiyorum ikisinden de. Benim için bu kadar yeterli. Bu ipleri bağlayarak içinde saklayabiliriz. İplerimizi sakladık. Şimdi beyaz kadife ipe ihtiyacımız var. Tekrar iğnemi alıyorum. Herhangi bir yerden batırabilirsiniz. Nereden rahat ediyorsanız oradan batırın. Ben şuradan batıracağım. Gözünün şu yan kısmından çıkartacağım. Şuradan çıkarttım.
Küçük bir kuyruk bırakıyorum bağlamak için. Daha sonra şuradan batırıyorum. Şu üst kısmından. Karşı taraftan çıkartacağım. Tekrar üst kısmından şuradan. Çektiğimiz zaman yavaşça tutuyoruz. Parmağımız yardımıyla. Çok çekmeyin, yoksa şu beyaz kadife ipimiz gözünün altına girer. O zaman da çıkartmak zor olur. Ondan dolayı çok yavaşça çekiyorsunuz. Evet, bu kadar yeterli. İkinci gözüne şu alt kısmında batıracağız. Şuradan bakıyorum. Aynı hizada olsun diye. Ve karşı tarafta aynı yerden çıkartacağım. Şuradan. Tekrar hafifçe tutuyorum. Ve yavaş çekiyorum. Bunu da biraz çekeyim. Evet. Bu kadar yeterlidir. İplerimizi bağlayalım. Aynı yere batırıyorum. Bütün ipleri bu şekilde saklıyorum ben. Çıkardık. Bunu daha sonra kesebiliriz. Bunu da aynı şekilde içine yerleştirin. Fazlalığını da kesin. Tavşanın gözleri neredeyse hazır. Şimdi söylemek istediğim, eğer bu şekilde bırakmak istiyorsanız gözlerini bu şekilde bırakabilirsiniz. Ben bu tavşanı göstereceğim size. Şurada iki tane siyah bir çizgi yaptım. Gözleri biraz farklı oluyor. Eğer siz bu şekilde istiyorsanız o zaman ben onu size göstereceğim. Benimle yapabilirsiniz. Eğer yok, ben bu şekilde istemiyorum diyorsanız bu şekilde de bırakabilirsiniz. Ben isteyenler için göstereyim. Ve bunun için siyah bir ipe ihtiyacımız var. Bu şekilde ince akrilik olur, koton olur, fark etmez. İnce olsun. Herhangi bir yerden batıracağız. Şuradan ben yukarıdan batırmak istiyorum. Daha rahat edeceğim. Şuradan yukarıdan batırdık. Şu uç kısmı da çıkarttık. Bakın şuradan şu beyazın yerinden çıkartıyoruz. Küçük bir kuyruk bırakıyoruz. Ve biraz aşağı doğru bakın şu yarım ilmek kadar, bir ilmek kadar değil, yarım ilmek gibi şuradan batıracağız. Şimdi batırınca şu alta getirmemiz gerekiyor. Bazı vidalı gözler şu arka kısmı izin vermiyor. Eğer olmuyorsa o zaman herhangi bir yere çıkartın, daha sonra getirtin. Ben deneyeceğim. Ama zor olacak. Olmayacak belli. O yüzden şuradan batırıyorum. Şuradan çıkartayım. Herhangi bir yerden çekiyorum. Bakın üst kısmı bu şekilde oldu. Şurada çıkarttık ya, aynı yerden batırın. Aynı yerden batırın.
Ve alt kısmına getirin. Gözünün yaklaşık şu orta kısmına. Şuraya çıkarttım. Şuradan ipimi çıkarttım. Bu ipin ucuna doğru getirteceğiz. Tam değil. Bakın şuradan tekrar biraz yan. Yani aralarında boşluk kalması gerekiyor. Şuradan batırdım. Karşı taraftan çıkartacağım. Üst kısmından. Eğer siz zorlanıyorsanız tekrar herhangi bir yerden çıkartın. Daha sonra devam edin. Hafifçe çekiyoruz. Ve birinci gözümüz hazır. Gözümüz bu şekilde olur. İkinci gözünü de aynı şekilde yapmanız gerekiyor. Önce şu üst kısmını, daha sonra alt kısmını. Gözleri bitirdikten sonra yukarıya çıkartın, iplerinizi bağlayın ve oyuncağın içine yerleştirin. Ve ben ikinci gözünü şekillendirdim. İpleri sakladım. Gözlerimiz hazır. Artık ayaklarını, kollarını dikelim. Gelelim kalan parçaları dikmeye, birleştirmeye. Ben birer tane diktim. Kol, ayak ve kulak göstermek için. Bunları diktiğimiz zaman herkes farklı bir yöntem kullanabilir. İsterseniz düğmeyle dikebilirsiniz. Hareket eden kol ayak olur. İsterseniz dış kısmından dikersiniz. Yandan. Ben içinden dikiyorum. Şu iç kısmından dikiyorum. Hatta eğer elinizde silikon tabanca varsa ve bunu çok küçük bir çocuk oynamayacaksa o zaman silikon tabancayla bile yapıştırabilirsiniz. O size kalmış. Bense dikiyorum. Şimdi ayağımızı karıştırmayalım. Bu bizim ayağımız, şuradan birleştirdiğimiz ayaktır. Daha büyük. Bu da bizim kolumuz. Neredeyse benziyorlar ama kol daha küçük. Şimdi ben bana sağ olan ayağı diktim. İp bakın şuradan çıktığına göre bunu buradan dikeceğim. Ayağımızı diktiğimiz zaman tavşanımızı masaya oturtacağız. Bakın oturttuk. Sonra şuradan yarıya böldük. Yaklaşık şuraya yerleştirip oturtacağız. Tavşanı oturttuğumuz zaman ayağımız yere değmesi gerekiyor. Yere değmezse, havada kalırsa o zaman tavşanımız oturamaz. Bu yüzden bu şekilde yere oturtun, ayağını birleştirin. Elinizle bu şekilde tutun, çevirin. Sonra şuradan yaklaşık 3 sıra, bakın 1, 2, 3. Zaten 3 sıra bıraktım ve iç kısmından tutarak dikeceğiz. Şimdi bu şekilde biraz kaydıracağım. Arkaya doğru eşit şekilde dikmek için öne çeviriyorum. Biraz öne. Evet. Şimdi bunu buradan iç kısmından vücuttan alıyorum. Çıkardım.
Şuradan batırdım. Ayağından aldım, çıkardım. Ve bu şekilde çok iyi dikene kadar bunu tekrarlayacağım. Ayaktan, vücuttan şeklini bozmamak için şuradan tutturuyorum. Tekrar oturtacağım. Bakın bu şekilde oturuyor. Yani düşerse o zaman eğri dikmişsiniz. Şimdi bu şekilde oturduğuna göre dikmeye devam edebiliriz. Tekrar vücuttan alacağız. Ayaktan, iç kısmından alıyoruz. Şuradan şu üst kısmından da biraz daha şu vücuda tutturuyoruz. Ve üst kısmından da alalım. Üst dediğim içten ama üste doğru. Şuradan arkaya. Birkaç kez daha yapacağım. Benim için yeterli. Şuradan da bir kere alacağım. İpi arkaya doğru çıkartacağım. Burada kalsın. Ve ayağımızı diktik. Gelelim kolunu dikmeye. Kolunu diktiğimiz zaman aynı ayakta diktiğimiz gibi aynı şekilde dikeceğiz. İpim solda olduğuna göre, yani bana sol, oyuncağın sağı oluyor. Buradan dikeceğim o yüzden. Kollarımızı diktiğimiz zaman aynı şekilde yarıdan bölüyoruz. Şu yan kısmından kolumuzu yerleştiriyoruz. Bakın kolumuzu yerleştirdiğimiz zaman bu şekilde yerleştiriyoruz. Tam boynuna yapıştırmıyoruz. Yaklaşık bir sıra aşağı doğru. Bakın bir sırayı bıraktım. Daha sonra ortadan yerleştirdim. Ve bu şekilde dikmemiz gerekiyor. İsterseniz farklı şekilde, yani yukarıya kaldırabilirsiniz bir kolunu, o da çok güzel olur. Aşağı doğru indirebilirsiniz. Yani nasıl hoşunuza gidiyorsa o şekilde dikebilirsiniz. Kulakları nasıl dikeceğiz onu da anlatayım size. Ben bir tane kulağını da diktim. Kulağını diktiğimiz zaman bakın dümdüz değil, bize bakmayacak şekilde, yan da değil, hafifçe bu şekilde çevirdik. Bakın şu yan koyduk. Birazcık bize doğru çevirdik ve bu şekilde yeterlidir. Diktiğimiz zaman bakın şuradan dikiyoruz yandan. Daha sonra iplerimizi saklayacağız. Umarım her şey anlaşıldı. Ben de bu kalan parçaları dikeceğim ve biz sonra devam edelim.
Ben bütün parçaları diktim. Kollar, ayaklar, kulaklar bu şekilde. Tavşanımı oturttuğum zaman oturabiliyor. Bir elini biraz daha yukarıya doğru, bir elini aşağı doğru dikmişim. Bu şekilde daha hoş olduğunu düşünüyorum. Kulaklarımız da bu şekilde. Şimdi ne kaldı bizde? Kuyruk. Evet, kuyruğumuz da hazır. Kuyruğumuzu diktiğimiz zaman arkaya çeviriyoruz. Şurada bir çıkıklık vardır. Bakın şurası. Bunun üstüne tam orta kısmını bulacağız ve bu şekilde yerleştirerek dikeceğiz. Diktiğimiz zaman etrafını dikeceğiz. Daha sonra ipimizi koparmıyoruz. Şu ön kısmına çıkartacağız. Çünkü şuraya da biraz süsleyeceğiz. Kuyruğun etrafını diktim. İpim uzun. Şuradan batırarak yukarıya doğru çıkartacağım. Eğer ipiniz kısa kaldıysa onu sabitleştirerek yeni bir ip alabilirsiniz. Şu tavşanda göstermek istiyorum. Şu ön kısmını yapacağız. Eğer siz istemiyorsanız o zaman bu şekilde de bırakabilirsiniz. İsterseniz kurdele bağlayabilirsiniz veya bir şey papyon örerek buraya dikebilirsiniz. Yani herhangi bir şeyle süsleyebilirsiniz. Ben bu şekilde süslemek istedim. O yüzden göstermek istiyorum bunu yapmak isteyenler için. Şuradan batırdım. Yaklaşık birer ilmek alacağız. Aşağı doğru aldım. Yukarıdan çıkardım. Önemli değil nasıl yaptığınızı. Sadece şurayı doldurmamız gerekiyor. Biraz üstten alacağım. Çok çekmeyin ama burası biraz kabarık kalsın. İpi hafifçe alıyoruz. Çok çekmiyoruz. Yeterli olana kadar aynı işlemi tekrarlayın. Şurada biraz daha yapacağım. Bu kadar yeterli benim için. Şuradan batırarak şuradan bir yerden çıkartacağım. İpi sabitleştirerek oyuncağın içine saklayabilirsiniz. İpimi sakladım. Tavşanımız neredeyse hazır. Tek kalan kısım ağız ve burun kısmını yapacağız. Ben bu şekilde yaptım. Bunu göstermek istiyorum. Bakın şurası ağız kısmı. Bir de burun. Siyah iple yapıyorum. İsterseniz kadife ipiyle de yapabilirsiniz ama ben bu şekilde bir ince bir ip seçtim. Siyah bir ip. Bunu göstermek istiyorum. İsterseniz koton, isterseniz akrilik fark etmiyor. Kalın olmasın, yeterlidir.
Ve öncelikle burun kısmını yapacağız. Şu gözlerin hizasında şu bir tık aşağıdan, bakın şu alttan bu şekilde çizgi bulursak herhangi bir yerden batırabilirsiniz. Ben şuradan batıracağım. Ve yandan çıkartıyoruz. Şuradan. Yeterli benim için. Kuyruk bırakıyoruz bağlamak için. Yaklaşık 3 ilmek almamız gerekiyor. 3 ilmek. 1, 2, 3 şuradan. Evet, yeterli. 3 ilmek aldık. Şimdi aşağı doğru indireceğiz. Boyun kısmından bakın şurada 1, 2, 2 sırayı bıraktık. Şuradan orta kısmından çıkartacağız. Ortadan. Çok çekmeyin. Hafifçe çektik. Şu kısmı ortaya doğru aşağı doğru bastırıyoruz. Bakın şurada, çünkü burun şeklini vereceğiz. Şuradan. Yeterliyse buradan batıracağız. Aşağıdan şu ipin yan kısmından çıkartmamız gerekiyor. Şuradan batırdım. Şuradan çıkardım. Bakın yan çıkardım. Bunu çekebiliriz ve bu ipin altından alacağız. Bakın şu çizgi olan ipin içinden batıracağız iğnemizi. Hafifçe çıkardım. Fazla çektim. Çıkardım. Çok çekmeyin. Aşağı doğru indiriyoruz. Ve yaklaşık bir ilmek bırakarak şuradan batırıyoruz. Şuradan batırdık. Yukarıya doğru çıkartıyoruz. Şuradan burunun yan kısmından çıkarttık. Ağız kısmı da oluşmuş. Tek kalan burnu kısmını oluşturacağız. Bunu şuradan batırıyoruz. Tekrar aynı yerden çıkartacağım. Ve burun kısmı üçgen oldu. Şurayı doldurmamız gerekiyor. Bunu çektim. Tekrar aynı yerden batıracağım. Birkaç kez daha sonra aşağı doğru gideceğim. Şuradan.
Bir aşağıdan çıkartacağım ipimi. Şuralardan çıkarttık. Ve sadece şu küçük kısım kaldı. Onu da kapatmamız gerekiyor. Aynı yerden çıkarttım. Ve bu kadar yeterli gibi olacak. Yine de bir kere yapayım. Ve burnumuz hazır. Şimdi şuradan batırarak yan kısma çıkaracağız. Şuradan aynı yere çıkartalım. Çünkü bunları bağlayarak saklayacağız. Burnumuz da hazır. İplerimizi bağlayacağız ve oyuncağın içine yerleştireceğiz. Ve sonunda tavşanımız hazır. Ben de bitirdim. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Bu arada kahverengi tavşanım biraz daha büyük oldu. Çünkü gri iple kahverengi ipimle kalınlığı farklıdır. Gri biraz daha incedir. Kahverengi daha kalın olduğu için tavşanım biraz daha tombik, biraz daha büyük. O yüzden her zaman söylüyorum, ipin kalınlığına göre oyuncağınızın boyutu değişebilir. Evet, bugünlük bu kadar. Benimle birlikte ördüğünüz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğeni koymayı, yorum yazmayı unutmayın. Sorularınız varsa yorum kısmında yazabilirsiniz. Cevaplarım ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.